Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Yüzümdeki gülümsemenin sebebisin. Bir bedeni ayakta taşıyan çok güzel, değerli unsurlar vardır. Bunlardan iki tanesinden çok kısa ifade edeyim. Birisi iş dünyasıdır. Geçimlilik, cüzdan payımız ve hayatta ekonomi diye bizi, varlığımızı güçlü tutar. Öbür tarafı kadın erkek ilişkilerinde aile biz olmaktır. Yüzümdeki gülümsemenin sebebisindeki en güzel unsur kendi varlığınızda kendinize sevginiz ve saygınızdır. Değer vermenizdir. Kendinizi güçlü kılmanızdır. Maneviyatınız, maddiyatınız, ruh ve beden sağlığınız, düşünce, duygu ve davranışınıza her güzel şeye olduğu gibi mutluluğunuza büyük resme dönüşür ve yansır. O yansıyan güzellik yüzündeki gülümsemenizdir. Gülümsemek için nefes almak bile yeter. Varoluşun dayanılmaz hafifliğinde, iş dünyasında beraber cinsiyet ayrımcılığı olmadan kadın erkekle beraber yol alınan iş dünyasındaki, ekonomik dünyadaki sürdürülebilirlik ve katma değerlik, birbirimize yansıttığımız iletişim, sevgi, saygı, önemsemek, değer vermek, takım olmaktan geçer. Her güzel şeyde olduğu gibi o güzellik birbirimize yüzümüzdeki gülümsemeye yansır. Tatlı bahane olur. Şunu unutmayalım, İnsan olmanın özünde insanın birbirine vermiş olduğu değer, önemsemek ve aynı zamanda hoşgörü, fedakarlığı, karşılıksız uzatılan o manevi dünyanın size kazandırmış olduğu rızkınızdan uzattığınız her güzel nimet yanınızdakine gülümseme olarak geri döner. Şunu unutmayın. Kadın erkek ilişkilerinde hayat denen uzun yolda erkek kadına, kadın erkeğe fedakar olacak. Sevgideki saygısında önem verecek, ilgi gösterecek, değerli hissettirecek. Hoşgörüsü, sahiplenme duygusuyla, sevgiyle ailesini varlığıyla onurlandıracak. İşte o anda yüzümdeki gülümsemenin sebebisin dev bir resme dönüşür. O resim sizin mutluluğunuzdur, gerçeğinizdir.
Hayatta her güzel şeyde olduğu gibi insanın kalbinin yüzüne yansımasının en güzel fotoğrafı yaşam içindeki almış olduğu lezzet, ağız tadı ve mutluluğudur. Mutluluğun coğrafyasındaki her güzel şey gülümsemenizdeki temel taşlarınızdır. Puzzle'ın tamamıdır. Şunu unutmayın, yüzümdeki gülümsemenin güzel sebebi birbirimize göstermiş olduğumuz sevgidir, canlı sevgidir. Saygı duyulan sevgidir. Saygı, sevgiyle renk aldığı her anda önemli ve değerli hissettirirsiniz. İşte o anda hayat anlamlı ve değerli bir hale dönüşür. Yüzümdeki gülümsemenin sebebisin adı altında birbirimize değer vermeliyiz. Birbirimize el uzatmalıyız. Destek olmalıyız. Deneyimimizi, tecrübemizi, varlığımızı birbirimizi mutlu etmek için ne yapsam da mutlu ederim adı altında kafamızı, düşüncemizi, duygumuzu, davranışımızı orkestra gibi tek amaç doğrultusunda kendi mutluluğumuzu inşa etmek için varımızı yoğumuzu uygulamalıyız. İşte o anda her güzel şeye yansıyan o mutluluğun dev bir fotoğrafı, büyük resim sizin gülümsemenizdir. Şunu unutmayın, nefes aldığımız sürece kadın erkek ilişkilerinde muhabbet, iletişim, hoşgörü, fedakarlık, birbirine uzatılan sevgi çiçek buketi her güzel şeyde olduğu gibi insanı insan yapan bulunmaz bir nimettir. Bugün yaşamak için çok güzel bir gün. Yüzümdeki gülümsemenin sebebisin. Her birimiz birbirimize bu yüzle, bu gözle, bu duyguyla, bu sevgiyle saygı duyarak baktığımız her anda mutluluğumuzu inşa ederiz. Mutluluk yüzümüze, gözümüze, hayatımıza yansıdığı gibi tadına doyamazsınız. Mutluluğun her anımıza anlam ve değer kattığı, her anın bayrama dönüştüğü, cennet kılındığı, mutluluğun paylaştıkça arttığı çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.